Şimdi anladın mı Magdalena? Terör örgütü P K K'nın başkent Stockholm'deki küstah gösterisi İsveç'in nasıl bir batağa saplandığını da göstermiş oldu. Hürriyet'e açıklama yapan İsveç Dışişleri, P K K şovunun İsveç'in NATO'ya katılımını engellemek için tezgahlanmış bir olay olduğunu bildirdi. Kanunları çok gevşek. Bakan Çavuşoğlu, Stockholm'deki olayın İsveç kanunlarının ve yetkililerinin ne kadar gevşek olduğunu gösterdiğini söyledi. İsveç oyuna mı getirildi? Bu cüretkar olay, İsveç'in Türkiye'nin NATO engelini aşmak için terörle mücadele yasalarını sertleştirdiği, Başbakan Andersson'un Türkiye'nin endişelerini ciddiye alıyoruz dediği bir dönemde yaşandı. İsveç Dışişleri'nden Hürriyet'e yapılan açıklamada bu, İsveç'in NATO'ya katılımını engellemek için yapılmış kasıtlı bir kampanyadır denildi. Kimsenin ruhu duymamış. Açıklamada Dışişleri Bakanı Ann Linde manipüle edilmiş videoyu şiddetle reddediyor ifadesine yer verildi. Polis ve belediye de olaydan haberdar olmadıklarını bildirdi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, P K K, İsveç'in NATO üyesi olmaması için elinden geleni yapıyor. İsveç'in NATO üyesi olmasını istemeyen İsveçli yetkililer de var dedi. Terör örgütü P K K İsveç'te şov yaptı. Terör örgütü yandaşları elebaşı Abdullah Öcalan'ın fotoğrafını ve örgüte ait simgeleri başkent Stockholm'deki tarihi belediye binasıyla kentin önemli etkinlik alanı Globen Avicii Arena'ya projeksiyonla yansıttı. Prens Selman geliyor. on sektörde yatırım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ı Beştepe'de ağırlayacak. Görüşmenin ana gündemi iki ülke arasındaki yatırımlar olacak. Masada on kritik sektörde işbirliğini daha ileriye taşıyacak yeni fırsatlar var. Yunanistan'a rest. Artık başının çaresine baksın. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'la yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı yapmayacaklarını belirterek daha net, daha açık rest olmaz dedi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, Yunanistan'la ilgili olarak özellikle sürece yönelik tepkilerimi ortaya koydu. Dürüst siyasetçi karşımda olmadığı müddetçe bunlarla görüşmeyeceğim. Bundan sonra Yunanistan başının çaresine baksın görüşünü dile getirdi. iki yüz elli sekiz milyar dolarlık kripto para davası. Kripto paralarla ilgili açıklamaları Elon Musk'ın başına bela oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir iş adamı kripto parayı manipüle ettiği iddiasıyla Musk aleyhine iki yüz elli sekiz milyar dolarlık dava açtı.